Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda eğitimde kullanılan ölçme araçlarıyla ilgili çıkmış olan bir soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuza bakalım. Proje hazırlama dersini yürüten bir öğretim üyesi, öğrencileri değerlendirirken her bir davranışa karşılık gelen ölçütlere göre ikili puanlama yapmıştır. Böylece öğrencilerin ilgili davranışları gösterip göstermediklerini belirlemiştir. Bu öğretim üyesinin kullandığı ölçme aracı aşağıdakilerden hangisidir? Bu ölçme araçlarını kısaca hatırlayalım arkadaşlar. Kontrol listesi ya da gözlem formu. Gözlenecek davranış gözlendi ya da gözlenmedi diye işaretlenir. Gözlenen davranışın derecesini belirtmez. Yapılandırılmış grid. Öğrencilerin bilgi seviyesini, bilgi eksiklerini ve kavram yanılgılarını tespit etmek amacıyla kullanılır. Kutucuklardan yani ızgaralardan oluşan bir şablondur. Hem öğrenme hem de değerlendirme için kullanılabilir. Rubrik ya da dereceli puanlama anahtarı. Herhangi bir çalışmanın puanlanması için geliştirilmiş ölçütleri içeren araçtır arkadaşlar. İkiye ayrılır: analitik rubrik ve bütüncül rubrik diye. Analitik rubrik sürece, bütüncül rubrik sonuca bakar arkadaşlar. Bu ayrıntıları konu anlatım videolarında inceleyeceğim zaten. Sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar, bu öğretim üyesi ikili puanlama yapıyor ve öğrencilerin ilgili davranışları gösterip göstermediklerini belirliyor. Gözlem yaparak ikili bir puanlama yapıyor. Yani davranış gözlendi gözlenmedi diye işaretleme yapıyor. Cevabımız kontrol listesidir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.